Kocaeli çok özel bir kent. Dün İstanbul'a yakınlığı ile Anadolu'ya açılan bir kapı, kapı vazifesi görmesiyle hem ticari hem de sosyal hayatta çok önemli bir kent olan Kocaeli, bugün ise sanayisiyle Türkiye'nin en büyük kentlerinden biri. Kocaeli denilince hep ilk İzmit akla gelse de tüm ilçeleri ve çevresi ayrı ayrı oldukça özel anılar saklar bünyesinde. Gebze, Karamürsel tarihi çok eskilere giden önemli yerleşim yerleridir. Dilovası ise hem ulaşım hem de ticarette önemli bir kapı olmuştur çok uzun yıllar boyunca. Kocaeli tarihi boyunca hep özel bir yer oldu. Bazen konumuyla, bazen tesadüfleriyle. Bu kent öyle ilginç tesadüflere de ev sahipliği yaptı ki anlatmak yine bana düştü. Şimdi size pek bilinmeyen bir anı yaşatmak istiyorum yeniden. Türk futbolunun en önemli isimlerinden birinin Kocaeli'de başlayan futbol hayatından. Şu sıralarda dijital bir platformda yer alan film ile yeniden gündeme geldi. O kişinin adı Lefter Küçük Angiodadis. Sadece futbolla ilgili olan değil, neredeyse herkesin bildiği çok önemli bir isimdir Lefter. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Büyükada'daki Hamam Sokak'ta dünyaya geldi Lefter. Babası balıkçılık yapan Hristo, annesi ise Arrigo idi. Lefter ailenin ikinci çocuğuydu. Küçük Angiodadis ailesi ise yirminci yüzyıl başında Arnavutluk'tan Büyükada'ya göçen Rum kökenli bir aileydi. Futbola Büyükada'da başlayan Lefter, Taksim Spor Kulübü'nde yetişti. Taksim Kulübü yöneticileri kendisine lisans çıkarabilmek için bin dokuz yüz kırk birde mahkeme kararıyla yaşını büyüttü. Ancak bu sayede takımda oynayabilmişti. İki yıl Taksim takımında yer aldı. bin dokuz yüz kırk üç yılında askere gitti. dört yıl süren askerlikten sonra bin dokuz yüz kırk yedi yılında İstanbul'a döndü ve Fenerbahçe Kulübü'ne girdi. İşte Lefter'in hayatının bir dönüm noktası olan Fenerbahçe giriş öyküsü Kocaeli'de başladı. İşte o anları Türkiye'nin en saygın spor yazarlarından olan ve iki bin bir yılında kaybettiğimiz İslam Çupi'nin bir yazısında buluyoruz. yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz doksan yılında İslam Çupi görev yaptığı Milliyet Gazetesi'ndeki yazısında Lefter'in ilk kez Fenerbahçe forması giydiği maçı şöyle yazmıştı. bin dokuz yüz kırk altı yılında Fenerbahçe genç takımı Tavşancıl'da yaptığı özel bir maçta denenen sarışın, orta boylu vücudu ve kayganlığı ile diri bir Yunus gibi ve oyunda on dört golün onunu atan çocuk, yirmi yıl Fenerbahçe ve Türk futbolunun aşılmaz efsanesi olarak Lefter ismiyle statlarda yeni bir çağın anlatılmaz fenomeni olarak dolaşacaktı. Fenerbahçe, İtalya'nın Fiorentina, Fransa'nın Nice takımlarında oynayan Lefter'in futbol hayatının kırılma noktası bugün artık bir mahalle olarak bilinen Tavşancıl yani Kocaeli olmuştu. Türk futbolunun en önemli isimlerinden olan Lefter bin dokuz yüz altmış dörde kadar toplam on yedi yıl giydiği Fenerbahçe forması altında dört yüzün üzerine gol kaydederek erişilmesi güç bir rekora imza atmıştı.
Bu süre zarfında Türk futboluna efsaneleşen isimlerinden biri olarak tanındı. Golcülüğünden ötürü "Ver Lefter'e yaz Lefter'e" sloganı onun için yaygın olarak kullanılmıştı. Futboldaki ustalığından, çalımlarından ve gollerinden ötürü Ordinarius sıfatıyla anıldı. Futbol yaşamında toplam elli kez milli formayı giydi. bin dokuz yüz elli dört FIFA Dünya Kupası'nda forma giyen Lefter turnuvada iki de gol attı. Türk futbolunda ellinci milli maçının altın madalyasını alan ilk futbolcu oldu. Milli takım formasıyla attığı yirmi bir golle en çok gol atan milli oyuncu unvanını otuz üç yıl boyunca elinde tuttu. dokuz kez de milli takım kaptanlığını yaptı. iki bin on iki yılında kaybettiğimiz Lefter'in Türk halkının gönlünde hep çok ayrı bir yeri olmuştu. Hayatın en önemli anını Kocaeli'de yaşaması ise bizim için ilginç bir tesadüf olarak tarih sayfalarında yerini aldı. Lefter ve İslam Çupi'yi saygıyla anıyoruz.